Evet, maske takmayan bir hanımefendi bulduk. Maskenizi niye takmıyorsunuz? Aman aman, çenede değil bak, maskeyi ağzımızı ve burnumuzu kapatacak şekilde takalım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyilik başkanım, siz nasılsınız?
Maskeniz var herhalde, değil mi?
Var var.
Aman maskeye dikkat edelim.
İyi, sağ olun.
Arkanızda delikanlı. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Maske kontrolü yapıyoruz. Aile maşallah. Herkes maskeli. Aman dikkat edelim. İyi misin? Maskeni kaldır yalnız bak, burnunu da kapatsın. Aman dikkat et. Nasılsınız? Şöyle gelin biraz, ben sizi göremiyorum yoksa.
İyiyim, teşekkürler.
İyi, sağ olun. Maskeye uyuyor mu vatandaşlarımız diye buradan hem merhaba diyoruz hem kontrol ediyoruz. Maskeniz var mı? Azıcık biraz öne gelirseniz görebilirim sizi. Aman maskeye dikkat edelim.
Maskesi çıkmıyoruz.
Evet. Hanımefendinin de maskesi var herhalde.
Ben eşarp almak zorunda kaldım. Sivilce yaptı bütün terlemeyi de.
Ha, neyse gene bir tedbir almışsınız. Maskeye uyuyorsunuz değil mi?
Evet.
Aman maskeye, mesafeye, temizliğe uyalım. Abla merhaba, nereye gittin? Maşallah ona da maske taktırmışsınız. Tebrik ediyorum sizi. Size söylüyorum. Gel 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 sen. Niye maskesiz geziyorsun? Niye maskesiz geziyorsun? Azıcık bu tarafa gel. Niye maskesiz geziyorsun?
Taktım.
Taktın ama ben söyleyince taktım. Bak maskesiz dolaşmıyoruz. Hem kendi sağlığımız hem çevremize zarar vermiyoruz. Oğuz aman Oğuzcuğum dikkat edelim. Sen bizim için önemlisin.